Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi bakın burada elma var. Bu ım, ağaçtan toplanılan bu armut, bu da elma. Bu ağaçtan topladık dün birkaç tane ve şunu da şunları da topladık birkaç tane. Bakın hiçbir e, ilaçla büyütülme, hormon ne bileyim iğneyle büyütülme hiçbir şey yok. Hatta <laughs> hayvanlar da yemiş. Ne kadar doğal olduğunu görün. Şimdi ben bunlardan ne yapacağım? Bir tane elma, yani küçücük elma, küçücük armut. Bunları küp küp doğrayıp bugün kızılcık şerbetli kek yapacağız. Bunları da içine koyacağım. Geçen gün parktan topladığım kızılcıklarımı güzel iki gün güneşte beklettim. Ee, ondan sonra onları kaynattım ve tencereye koydum ve dolaba çıkarttım. Kavanozlara koyacaktım fakat kavanozum olmadığı için yarın kavanoz alacağım. Ee, yarın gidip kavanoz alacağım ve diğer kızıl, daha kızılcık toplayıp onları da kaynatacağım. Onları artık kavanoza koyarım. Ama şimdi hemen e, kek yapımına geçelim. Bakalım nasıl olacak kızılcık şerbetli kekimiz. Hemen bakalım. Hadi bunları hemen doğrayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kekin yapımına geçelim. Öncelikle iki tane yumurtam var. Onu şöyle kırdım. Kırdım. Ve şeker ekledim. Şimdi çırpalım. Ah! Evet, şöyle iyice çırpıldı. Ve şimdi geliyoruz ana maddeye arkadaşlar. Bakın size demiştim kızılcık kaynattım diye. Kızılcık şerbeti, ama bunu süzmem lazım çünkü içinde şeyler var, tanecikler var. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, süzgecimi aldım ve geldim. Şimdi e, olay şu ki süt yerine kızılcık suyu şerbeti kullanacağım. Şöyle.
Hmm. Ama biraz daha mı koysam, bir çırpayım bakayım. Bakın şey, e, kızı, şey, kızılcıkların tanecikleri hemen şuraya. Pes pembe bir kekimiz olacak. Hatta bu şey yani doğal gıda, bu, gıda boyası gibi bir şey oldu ya. Ay bunun rengi şaka mı? Pes pembe oldu. Allah'ım çok güzel oldu maşallah maşallah. Bakın. Ay çok fena sıçrıyor. Ee, pes pembe oldu resmen. Şimdi hemen e, diğer malzemeleri, e, yağı. Yağını attım. Kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu. İki tane vanilin. Onu da ekleyeyim. Ee, şöyle şimdi biraz daha çırpalım. Evet. Ay rengi çok güzel oldu. Şimdi ununu ilave edeyim. Ay sıçrama. Şimdi meyveleri, e, elmalar, elma mı bu? Evet, elmalar böyle sarardı ama bir şey olmaz yani. Siz de gördünüz az önce doğradım ama şey armutlar beyaz kaldı. Neyse bunlar da pişecek. Şimdi çok az şeyim var. Ay, Allah döküldü. Şu e, kuru üzüm değil bu ya. Şey dağda büyüyor böyle küçük küçük top halinde oluyor. İsmini unuttum işte. Her neyse. <laughs> Biraz da ondan koyalım. Valla bakalım ne olacak. Maksat burada sütsüz kek yapmaktı. Ama bence başardık. Çünkü bakın yoğunluğu da güzel ve rengi acayip güzel. Oradan nasıl göründüğünü. Yani kamera biraz daha açık mı, daha soluk mu gösteriyor anlayamadım ama e, bizim burada gördüğümüz gayet iyi. Şimdi hemen e, azıcık daha böyle karıştırayım. Çalıştırmayacağım ama blender'ı. Şöyle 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 karıştırayım. Hemen onu e, tepsiye alacağım. Ve yüz seksen derece ısıttığımız fırında kırk kırk beş dakika kadar pişireceğiz. Hadi inşallah. Şimdi arkadaşlar bende ne eksik? Yağlı kağıt eksikmiş. Evet ama hiç ziyanı yok. Şöyle biraz yağ aldım. Hemen fırçayla şöyle kabımı Bir güzel ya. Ay geçen gün bunda bir kek yaptım. Size şuralara bir yere koyarım onu. Bu sefer koyacağım. Yani diğer videoda demişim oğlumun ayağında çıkan şeyi şuralara koyacağım da unutmuşum yani. Koymamışım. Ama bu sefer bu bir önceki yaptığım keki göstereceğim. Ne kadar güzel kabarmıştı. Ne güzel olmuştu ve bundan gayet rahat çıkmıştı. O yüzden dedim ki bugün bunu yine kullanayım. Yoksa yani böyle hani tam düz tepsilerim de vardı. Ee, şey de var aslında. Ne diyorlar ona? Ee, kek kalıbım da var ama o yuvarlak. Ben böyle istiyorum. Çünkü bunun ortasını kesip büyük bir ihtimal ben bunun içine bir de krem şanti krem şanti. Büyük bir ihtimal ben bunun içine bir tane krem şanti de çırparım. Belki. Onu da mı kızılcık <laughs> şerbetiyle yapsak süt yerine? Bilmiyorum, bakarız şimdi. Evet, iyicene sıyırdım. Bakın dibinde hiçbir şey kalmadı. Ziyan etmedim yani. İyicene sıyırdım ve nasıl? Bence çok iyi. Ay. Şimdi bunu hemen şey yapacağım. E, fırına göndereceğim. E, bakın arkadaşlar, burada dövülmüş Antep fıstığı var. Dövülmüş değil, öğütülmüş Antep fıstığı var. Şimdi bunu şöyle üstüne atsam mı? Sonra dekorasyon olur. Yok ya, sonra atayım. Şimdi atmayayım. Yanar falan üstünde, nasıl karıştırsam mı şöyle? Ama kalıbı aldım. Neyse boş verin. Bunu da üstüne böyle serperiz en son bittiği halde. Evet arkadaşlar, şimdi kekim pişti. Çıkarttım. İlk sıcaklığını geçmesini bekliyorum ama şöyle bir kürdanla hemen kontrol edelim ve pişmiş. Gördüğünüz gibi kalıntılar kalmıyor. Bu demek ki pişmiş yani. İç, ay çok güzel yumuşacık. Bakın şöyle maşallah maşallah. Şimdi ilk sıcaklığını alsın, ondan sonra alt e, şey eşimden rica edeceğim böyle bir çevirsin onu. Böyle ay bakalım içinde içinin rengini çok merak ediyorum. Tadını da çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz kızılcık şerbeti ekşidir. Ben onu şekerlendirdim tabii ki de ama yine de ne kadar olsa ekşi yani. Bakalım. Çok güzel olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar güzel pufuduk pufuduk bir kek. Evet bakın ne kadar güzel pişti, yanmadı falan. Şuradan biraz açılmadı ama o, o kadar olur yani. Gösterdiği gibi bakın çok yumuşak, güzel kabardı. Şimdi kesip dilimleyeceğim. Bu arada krem şanti fikrinden vazgeçtim. Bence böyle yemek daha güzel. Ay çok güzel kıvamı falan. Hemen şimdi şey yapayım. Ee, keseyim. Yiyelim.
Hey!
Bakın içi çiğ falan kalmamış. Gayet güzel, yumuşacık. Ay çok güzel oldu. Afiyet olsun. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada pommes yaptım, patates yaptım, köfte yaptım. Ee, yapmaya da devam ediyorum. Burada da airfryer'de de şöyle sosislerim var. Onlar pişiyor. Şu hindi sosis de şeyden, Destan markasından almıştım. Yaz marketten, Türk bakkalından yani. Şimdi onları yapıyorum. Ee, çocuklar duymasın, onlara sürpriz yapacağım. Biz havuza gideceğiz. O yüzden hazırlık yapıyorum. Şimdi yiyecekleri hazırlıyorum evden. Orada da var ama en iyisi evden götürmek. Hem daha karlı oluyor. Çok fazla harcanmıyorsun. Hem de daha ne yediğini biliyorsun en azından. Şimdi bunlar tavuk köfte. Bunlar e, hindi sosis. Domates, domates salatalık var. Peynir var. Şöyle e, hot, hot dog yapacak, yapacağım için şunları da yanıma alacağım. Şöyle peynirim var iki tane. Şurada şöyle ekmeklerim var. Bunları böyle kesip e, içine sosisi falan yerleştiriyorsun. Güzel oluyor. Burada da e, Brötchen var. E, Brötchen yani bunun bir küçüğü. Alman ekmeği işte. İki tane de simidim var. <laughs> Simitleri ben istedim çünkü ben onları çok seviyorum. Yani böyle hazırlıklara devam ediyorum. Hemen airfryer bitsin. on altı dakikası var. Onları da buraya, bunun üstüne iki katlı çok güzel bu. Kapağı da var. İki katlı çok güzel. Onları hemen dizeyim. Havluları falan hazırlayayım. Mayoları falan. Eşim de birazdan gelir. Yani bir saati var. Bir saat sonra evdedir inşallah. O zaman yolda görüşürüz. Bye. Merhaba arkadaşlar. İşte dediğim gibi biz havuza çıktık ama havada ne değişiklik var. Güneş gitti, rüzgar çıktı. Hayırlı olsun. Şu an otobüs durağındayız. Otobüs durağına doğru gidiyoruz. Kızım yanımda. Bakalım oğluşum da.
Hiç yanlış bırakın.
Şimdi e, şuradan para bozdurmam lazım. Şu an Höchst meydandayız. Frankfurt Höchst meydanındayız. Meydan değil ya, otobüs duraklarının olduğu yerdeyiz. Ee, şimdi hemen parayı bozdurmam lazım. Çünkü otobüsçüler, ay. Bakın burada bir tane şey var, yemekçi.
Arkadaşlar.
Şimdi Bahnhof'un içine giriyoruz. Tren istasyonunun.
Yes.
Şuradan dümdüz tren istasyonu. Sağda solda raylar var. Şurada bozduracağım parayı. Burada kahveni kendin salıyorsun. <laughs> Ortam güzel yani şöyle. Kahveyi aldık ve gidiyoruz. Parayı da bozduk. Şimdi otobüse daha beş dakika var. Biz havuza geldik. Şu duvarın arkası havuz. Otobüs çok fazla insan doluydu. Rüzgar hala var.
Ama sıcak.
Ümidimiz güneşin çıkması. Bakalım. Şimdi giriş yapacağız.
Tek gelmiştik ama.
Zilobar. Bakın bu benim kızım yüzüyor. Şu an kafasını falan sallıyor. Gayet keyfi yerinde havuzdayız. İşte daldı ve çıktı. Şimdi bakalım oğlan. Enes yok orada. Enes'i göremiyorum. Hı hı. İşte burası da havuz. Çok kalabalık. Soframızı kurduk. Ali İbrahim sofrası. Allah bereket versin. Şimdi yemek yiyip heh, kızım geliyor. <laughs> Ne oldu? Evet, havuz güncellemesi yapıyorum. Mükemmel. Hava kapalı ama hiç soğuk değil. Asla soğuk değil ve çok güzel. Şimdi biz çıktık, yemek yiyoruz, su içiyoruz. Ben bir daha da girmem ama çocuklar oynuyorlar. Zaten gözümün önündeler. Onlar oynasın. E biz artık birer kahve... Burada mı? Yok. Kahve içmeyeceğiz, dondurma yeriz büyük bir ihtimal. Gideriz dondurmacıya. Şurada bir tane büfe var, yemek, içecek. Her şey satıyor ama evden getirmek daha iyi bence. Daha hesaplı hem de. Evet arkadaşlar, biz havuzdan çıktık ve serinlemeye ihtiyacı duyduk. O yüzden hemen geldik bir tane kafeye böyle. Şimdi kızım söyledi bir şeyler. Ben söyledim. Oğlum söyledi ve eşimiz <laughs> söyledi. Bizi elit takınıyoruz ama o gayet sade takılıyor. <laughs> Bakın nasıl düşünüyor. <laughs> Yazık.
Belki bin dolar.
Ortam çok güzel ama şöyle. Bakın.
Enes.
Enes. Al benimkisinden iç. Evet, bir sonra eve geçirken yine...
Ama kahve değil mi?
Ay bu kahveye bayıldım ama bu çok güzel.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik ve Rossmann'a uğradık. Ufak çaplı bir şeyler aldım. Bu saç bakım yağı. Hem güzel taranıyor hem güzel kokuyor. Ee, bu da şey body lotion, yani duş falan yaptığında böyle vücuduna sıkıyorsun ve aşırı güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor. Çok güzel bir şey. Bir tane de güneş kremi aldım şöyle. Bu da indirimdeydi. yedi eurodan altı euroya düş, ay yedi eurodan üç doksan dokuza düşmüştü. Bayağı bir indirimdeydi. Kocaman boy. Ben de bunu aldım. Yani başka da hiçbir şey almadım. Kahve içip hemen eve geldik zaten. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi bu videoyu editleyip yükleyeceğim. İyi seyirler. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.